Avustralya'nın en kalabalık, en büyük kenti Sydney'deyiz. Sydney'in en meşhur sembolü de opera binası.
Ve işte şu anda dünyanın en meşhur mimarisi, en meşhur opera evi, gösterilerin yapıldığı sanat merkezi Sydney Opera Binası'nın en güzel manzarasına sahip olan köşelerinden birindeyiz. Hemen arkamda Sydney'in o meşhur, o ödüllü, muhteşem opera binasını görüyorsunuz. Tabii inanılmaz bir mimariye sahip. Danimarkalı mimar Utzon tarafından bu görmüş olduğunuz eser inşa ediliyor. 1973 yılında tasarımı tamamlanıyor ve sanatseverlerin hizmetine sunuluyor. Çok farklı bir mimarisi var. Üçgen görüyorsunuz, iç içe geçmiş üçgen parçalarını görüyoruz. Bunun sebebi tabii okyanusun kıyısına inşa edilmiş olan bir eser, deniz kabuklarını temsil etmesi amacıyla ve aynı zamanda denizin üzerinde açılmış bir rüzgar dolmuş yelkeni temsil etmesi amacıyla böyle bakın üçgenlerin iç içe geçtiğini ve denize açılmış bir yelken sunduğunu bize görüyoruz. 20. yüzyılın en önemli, en özel mimarileri arasında yer alıyor. Sydney dendiğinde akla gelen tüm tanıtım mecralarında reklam yüzü olarak işte arkamda görmüş olduğunuz bu muhteşem opera binasını görüyoruz. Opera binası 1973 yılında tamamlanıyor ama tabii bir hikayesi var nasıl yapıldığı ile ilgili. 1950'lerde buraya bir sanat merkezi yapılmak isteniyor. Bir yarışma düzenleniyor ve çeşitli mimarlar katılıyor. Mimarların yapmış olduğu çizimler arasından Danimarkalı mimar Utzon'un yapmış olduğu işte bu tasarım kazanıyor ve çok kısa sürede inşasına başlanıyor başlanmasına ama bütçe yetmiyor. Tasarladıkları, planladıkları bütçeden çok daha fazla bir rakam çıkıyor İnşaat devam ettikçe. Bir ara yapımı durduruluyor ama ardından gerekli bütçe toplandıktan sonra arkamda görmüş olduğunuz bu muhteşem eser Sydney'in opera binası tamamlanıyor. Çok uzun yıllar sürüyor tamamlanması ve sonunda işte görmüş olduğunuz bu eser hazır hale geliyor. Tabii bu deniz kabuklarını oturtmak kolay kolay yapılmıyor. Birçok defa deneniyor, tasarlanıyor, yerine konuluyor, yıkılıyor, tekrar yapılıyor. 12-13 defa denendikten sonra artık son şekline karar veriliyor ve 12 denemeden sonra görmüş olduğunuz bu muhteşem üçgenler yerini buluyor. Beyaz çatılar tamamen seramik, onu da söyleyelim. İsveç'ten getiriliyor yapının içindeki çatıların seramiği. 1 milyondan fazla seramik parçası kullanılıyor.
Sadece çatı için 11 yıl uğraşılıyor. Fakat Utzon, Danimarkalı mimar, her inşa ettiği yapıdan sonra karşısına çıkan yüklü bütçelerden dolayı ardından bu projeden istifa etmek zorunda kalıyor. Ardından başka bir mimar getiriliyor. Başka bir mimar bu tasarımı tamamlamaya çalışıyor. Çok uzun süren yıllar sonunda tamamen ve tamamen eser artık hazır hale geliyor. Ve bugün de en önemli konserler, en önemli sanat dinletileri, en önemli sanat buluşmaları Sydney'de bu opera binasında gerçekleşiyor. Sanatçıların buluşma merkezi diyebiliriz Sydney Opera Binası.
Bu opera binası çok mekanlı sahne sanatları merkezi. Dünyanın en ünlü ve en görkemli mimarilerinden biri. Bu eser modern mimaride bir atılımı temsil ediyor. Yelken modelindeki bu yapıt 1973'te kapılarını açınca yeni bir kültürel keşif dönemi başlamış oluyor. Bu opera binası kentin birçok noktasından da görülebiliyor.
Opera evinin yanı başında çok güzel seyir terasları var. İnsanlar geliyorlar, burada manzaranın tadını çıkarıyorlar, oturuyorlar, banklarda keyif yapıyorlar. Olmazsa olmaz bir yer Sydney'liler için opera evinin çevresi. Bu arada okyanusun kenarındaki muhteşem evler gerçekten harika görünüyor. Aynı İstanbul gibi diyebiliriz. Köprüsüyle, boğazıyla, yalılarıyla bayağı bir İstanbul'u andırıyor burası. Gerçekten benzettim bayağı.
67 metre yüksekliğe sahip bu yapıt dünyanın en çok ziyaret edilen yerlerinden biri. Gün boyu da oldukça kalabalık.
Sydney her ne kadar opera evi ve köprüsüyle meşhur olsa da şehirde yağmur ormanlarının